Selam dostum, hoş geldin. Ben Atıf. Burası da benim oyun kanalım. Nirvana Oyun TV ekranlarından hepinize saygılar, sevgiler, merhabalar. Alanya kariyerimizin yepyeni bir bölümüne de karşındayım. Ligde iyi işler yapıyorduk ama şu anda hedef Avrupa Kupası. İlk maçımız Sion deplasmanında olacak. Oldukça zor bir maç bizim için. Bakalım neler gelişecek. Tribündeki yerinizi almayı unutmayın. Desteğinize ihtiyacımız var. Hadi dostlar, maça geçelim.
Nervous anticipation, but now it is for real.
Ve sahadayız, Sion karşısındayız. İyi iş çıkartmamız lazım.
Match day one in the Europa League.
Avrupa kupalarındaki ilk maçımız.
Who will get off to a positive start with all 3 points?
Bakalım neler yapabileceğiz. Takım olarak oldukça iyi hazırlandık.
We have all the action for you live on EA TV.
Oldukça iyi gidiyoruz. Umarım devamını da getirebiliriz. Rakipler zorlu çünkü burası Avrupa arenası.
Well, nights like these are portrayed by the former Arsenal and England defender Lee Dixon.
Başarılar Alanya diyorum.
We've got the first match of this group stage in the UEFA Europa League to bring you.
Babacar ileride basıyor. Sion biraz daha tecrübeli bir takım bize göre.
Group stage.
Hadi beyler, Davidson basıyor.
Really vital to get off to a good start.
İçeriden giriyor şu anda. Siopis. Arka izin vermiyor. Mubonç alamadı. Ortası direkt ters.
Well, far from the cross he had in mind.
Güzel.
Goal kick it is.
Kalede bugün Van der Voort var. Feyenoord, Strasbourg, Sion ve Alanya. Grup çok zor.
A car.
Adeyemi.
Well, that's a pass of high quality.
Oy, Ferdi'nin önünde güzel boşluk var.
It might be. It's opened up for him.
Hadi. Abi çok kötü vurdun ya.
Well, he strayed offside just as it looked.
Çok kötü vurdun ya.
Probably is danger personified, but in this game, Lee, what do you think we might see from him?
Zavelas.
Well, 3 goals in his last 3 games, Derek, breeds confidence in a player.
Kanat arkasına gönderdi. Yuafara'nın arkasına düştü top.
Defenders will be watching him like a hawk.
Can they take the lead here? In it goes!
Yedik golü ya.
That will do nicely for starters. First goal. Still behind, but the pressure mounting.
Kademe yerindeydi bize. Siopis. Vallahi geri meri çekiyoruz. Bir sürü şey yapıyoruz şu anda ama.
Dangerous looking attack. Here's Davidson.
Davison. Ortası.
The header, but far too straight to worry the keeper.
Babacar'ın kafası çok kötü ama ya.
Kadioglu.
Ferdi Kadıoğlu. Bakasetas iyi vurur.
Simple for the keeper.
Desek de kötü vurdu. Ah be Bakasetas. İyi paslaşıyoruz şu anda. O gol yemeseydik daha etkili olabilirdik.
Have the ball, they have control. Can they use that to produce an equaliser?
Güzel. Bakasetas'ın önünde güzel boşluk var.
The pressure's building.
Hadi Bakasetas.
Chance to finish. And it's a goal. Level again. What a match this is turning out to be.
İşte bu ya. Al oğlum şu topu. Al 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 al. Uğraşma. Al al al. Bu kadar basit.
Well, as we see again here, the damage is started with a beauty of a through ball, and he takes full advantage of the time he's given. It's an accomplished finish too.
Plaseye vurduk, bitti. Johan Fran yapma işte. Al şu topları artık. Al.
Now they've lost it.
Abi o kadar da yapmayın artık bence ya.
Tremendously strong in the tackle.
Ya oğlum ben bu top kayıplarından çok gol yedim ya.
Keeping possession of the ball with authority. Can he put them in front? Well, it was a wonderful chance, but
Van der Voort.
Well, he's done really well with His angles there, good reactions too.
Davison. Oy, yine Bakasetas kaçtı.
Might well be scope for them to counter-attack here.
Adem'in önüne doğru.
Oh, what an opportunity.
Bu kadar ya.
It's gone in!
2 olduk ya.
And well, he might celebrate on the back of that.
İşte bu. Aferin oğlum. İyi paslar. Defans arkasında çok iyi sarkıyoruz ya.
Well, here's the replay, and it's a lovely through ball to set up the chance.
İstediğimiz bu. Bak bitti.
And because he's on his own, he collects himself and he finishes it perfectly past the keeper.
Hızıyla Adeyemi işi bitirdi. Karim Adeyemi Avrupa Kupalarındaki ilk golünü attı. Oy da iyi de abi, ona değildi ya.
Might be able to get in behind the defence. Is this the moment? And thumped away.
Ah be, kime çıkarttın oğlum sen orada? Güzel.
There's a slide rule pass.
Vur. Of, çok iyiydi.
Clean through he was then.
Full package.
Eyvah.
It might be on for them.
Önünü boşaltmayın. Önünü boşaltmayın.
Well, in the crowd, they want to see him take on the shot. He was certainly in.
Dışarıda.
Into the box it goes. And not an attempt he'll be terribly proud.
Ndiaye. Endoye.
Adeyemi.
Oo, Bakasetas'ın önüne doğru. Koş oğlum.
He'd really have to switch on the turbo to get to that pass.
Hadi. Şaka işte ya.
Well, he likes to run at them.
Abi yapma, yapma, yapma.
Almost unbelievably, he's kept it out.
Kale çok iyi.
Well, I'm not sure how he's reached that.
Kale çok iyisin kale.
Just look at the stretch on that. A brilliant save. Well, the crowd are doing their bit.
Grgic.
Son saniyeler. Yemememiz lazım. Gol yemememiz gereken dakikalar bunlar.
This could level it. Well, body in the way.
Bitir hakem, bitir. 3 dakika oldu.
Well, that's really sound goalkeeping, not letting the opposition have any scraps.
Oy, Van de Voort uzaklaştır. Bitti.
So full time it is, and a morale-boosting 3 points on the board to begin their European campaign.
3 puan aldık Sion deplasmanından Avrupa kupalarına çok iyi başladık.
Well,
Biliyorsunuz Oberlin'e daha öncesinde bir teklifte bulunmuştuk. Ben Oberlin'i kiralık olarak istemiştim ama acaba 2,5 milyon euroluk bir bedeli var. Şu 2.200'e versem ne isteyebilirler? Bir ortalarına bakmak istiyorum. 1.4 isteyip Efkan Bekiroğlu'nu istiyorlar. Şu anda benim oynatmadığım bir isim. O zaman şöyle yapalım. Gayet de güzel oldu bu iş. Tamam. Abi şunu şöyle 200'e düşürelim. 200 bin 200 bindir. Tamam. Kabul ediyoruz ve Oberlin Alanyaspor'da. Teşekkür ederim bana bu oyuncuyu öneren dostuma. Şimdi bu seneki genel hedefte şöyle bir bakıyorum neler olduğuna. İşte iki oyuncu sat ve yeni iki önemli oyuncu al demiş. Bunu 4'te 3 oranında tamamlamış olduk. Az bir şeyimiz kaldı. 12 şeyde ligi ortalarda bitiyor. Şu anda 12. sıradayız maalesef. Biliyorsunuz bu sezonki ilk iç saha maçında 5 galibiyet 1 seri yapmamızı istiyor. 5'te 2 maç yaptık. Umarım devamı da gelecektir.
Rakip Başakşehir oldukça zor bir rakip. 6. sıradalar. Biz ise şu anda 13. sıradayız. Aramızda tam 5 puan bir fark var. Onlar 13 puanda. Çok zorlu bir maç olacaktır. Eminim elimizden gelen her şeyi yapacağız. Çünkü kendi sahamızda oynuyoruz. Sahada görüşürüz. Desteğini bizden esirgeme, tribündeki yerine al dostum. Ve rakibimiz zorlu Başakşehir. Kendi evimizde oynuyoruz.
Hi everyone, it is an absolutely splendid day for football and we're looking forward to the game.
Ligde çıkış yakalamak istiyoruz. Çünkü çok sorunlu bir zaman geçirmiştik biliyorsunuz.
Derek Ray here on the commentary box, joined as always by former Arsenal and England fullback Lee.
Maça başladık. Başarılar Alanya diyoruz. Salih.
Well, based on the way the visitors defend with such authority and excellence, they're going to be very hard to break down, you just feel, Lee.
Well, Derek, I used to speak to the away fans at Arsenal.
Harika bir boşluk. Davison, ama Davison'da şöyle bir problemim var benim.
And he's broken free.
Adam vuramıyor bir türlü ya.
Must be. And the keeper had the measure of it.
Adam bir türlü iyi vuruş yapamıyor Davison.
And the corner here is looking attack.
Güzel, Ferdi'nin önüne doğru geldi top. Hadi içeri girebiliriz.
He's going forward well here.
Güzel orta.
And he's clear as lines.
Babacar gelmedi. Gelmedi Babacar'a doğru. Oh. Oh, oh, oh.
Salih Uçan. It looked as though they had attacking momentum, but not so.
Abi çok tehlikeli pozisyonlar yapmaya çalışıyoruz ama ilk etapta gelmiş olsaydı Adam'ın yanına iyi olabilirdi.
Adam Bareiro.
Bu da güzel.
Well, beaten easily here. Pulls it back.
Hadi be Salih, hadi be Salih.
Crucial intervention. What can he do from here?
Mahmut yapmayın. Yapmayın.
Takes the shot.
Yapma.
Well, keeper getting accurate cross.
Yapma. Hadi çocuklar. Kirivelli. Önünü boşaltmayın İrfan Can'ın. Önünü boşaltmayın.
Oh, it might be.
Önünü boşaltmayın.
And a goal to give them the lead.
Yapmayın işte ya.
They have their...
Ferdi'nin önündeki boşluğu gördük.
And slipped through beautifully.
Güzel. Gir oğlum içeriye. Gir içeriye.
Can they square the game?
İşte bu ya. İşte bu.
No shortage of excitement. Level again.
Anında cevap.
No wonder they're excited.
Aferin. Aferin Ferdi. Çok iyi iş yaptın ya. Çok iyi koştu. Babacar'ı da çok iyi gördü orada.
Well, here's the replay. That pullback cross is so hard to defend against, but then there's still plenty to do. You have to say it's a really nice finish just to guide it into the net.
İstediğimiz oyun bu.
Lovely goal.
Daha iyisi de olabilir. Olacak da. Hadi.
Gulbrandsen.
İzin vermeyin şu adamın geçmesine.
Can he put it away? And a little too close to the keeper.
Van de Voort.
It's a nice little move for him. He'll do well at the club.
Babacar Davison'ı doğru kaçırdı.
He's a top pro.
And they continue to advance. And a lot of options here.
Salih Uçan.
Beautifully disguised ball.
Oy Babacar. Düzgün vur.
A goal!
İşte bu ya. 2.
That's two for him today. They simply can't stop him. No wonder he's celebrating.
Çok iyi oldu. Gerçekten çok iyi oldu. İkinci yarıda da çok iyi başladık.
Well, here's the replay. It's a really lovely through ball. And because he's on his own, he collects himself and he finishes it perfectly past the keeper.
Salih, Adam derken Babacar çapraz koşuyla skoru değiştiren isim oldu.
Well, the goal again, albeit from a different angle.
Babacar'ın kafa açıkla. Kel ulan bu adam. Ligdeki 5. Gol oldu. Babacar'ın. Kerim Frei çıktı. Yerine kim girdi abi? Kim bu? Kimsin lan sen? Tam çok geriye doğru döndük.
Georgios Tzavellas.
Zavelas.
Possession changing hands.
Siopis. O hata yapılmaz orada Siopis ya.
This could be the equaliser.
And it is the equaliser.
Ya ben bu golleri hak ediyorum ya.
Well, now, that could be a huge turning point in this game.
Topu uzaklaştıramıyorum bir türlü ya.
They carry the momentum.
Adam girdi, golü attı, geçti ya. Ya şuna bak.
Well, here's the replay, and it's a lovely through ball to set up the chance. And then he almost mishits it, to be honest. You just wonder if...
Dangerous looking through ball.
Johan Fran'ın arkasına doğru. Chaldi.
Hasan Ali Kaldirim.
Gubransen.
Excellent vision. And there it is!
Ya yapmayın işte şunu artık ya.
2 goals in a matter of minutes.
2-1'den de buralara gelinmez ki abicim ya.
Incredible stuff.
Ligde çok kötü gidiyoruz ya.
You can't really say defences are on top.
Ligde çok kötü gidiyoruz.
3.
See, the visitors haven't had too much of the ball, but on the break, they've been devastating.
Oha. Oha be oğlum be.
The pace really hurts defences. They've been electric when they've had the ball.
Van der Voort ne yapıyorsun?
Speculative ball fired to the near post.
Abi ne yapıyorsun ya?
And the referee felt he had to blow the whistle. Well, that Nasser Shadley. And the ball with Hasan Ali Kaldirim.
Eyvah geliyorlar. Yapmayın. Ya önünü boşaltma bu kadar.
Plays it back. Well, a strong glove on the ball from the keeper.
Boşaltma. Van der Voort güzel çıkardı. Koş koş.
And a decent delivery.
Ulan adam topu nasıl alabiliyor oradan o şekilde?
Insufficient accuracy with the header. Well, do they have a goal in their future? They're giving it a go. He's got to score! And taken cleanly by the goalkeeper.
Yapma ya. Yapma Adeyemi. Daha iyi vurman lazımdı oradan senin topa ya.
Babacar. And so the final whistle here. The visitors coming on top, Lee.
Kaybettik ya. Çok iyi oynadığımız maçları bile verebiliyoruz artık ya.
Well, Derek, we love a goal fest, don't we?
And he's...
Ligde rakibimiz Kasımpaşa. Yine zor maç olacak bizim için. Çünkü Kasımpaşa'ya bakalım kaçıncı sırada Kasımpaşa şu anda. Kasımpaşa 19. sırada, hemen ligin sonunda yer alıyor. Biz de iyi bir form grafiği yakalayamadık bir türlü. Mağlubiyetler serisiyle devam ediyoruz. Kasımpaşa'yla bu kötü gidişatı durdurmak istiyorum. Tribündeki yerini al ve bize desteğini esirgeme dostum. Ve Kasımpaşa'dayız.
And a warm welcome on what is an ideal night for football, you've got to say.
Zor bir maç olacak bizim için. Bir türlü istediğimiz ivmeyi yakalayamadık. Sürekli olarak debeleniyoruz.
I'm Derek Ray. With me for commentary is Lee Dixon.
Artık 3 puanı alıp ligde ivmeyi kazanmamız lazım.
And what we have coming up for you is live action from the Turkish Superliga. And what a game this promises to be, Lee.
Me, we should get a good game here, hopefully.
Babacar Adeyemi'ye doğru bir kez daha. Adeyemi Babacar'ı kaçırdı.
Oh, good vision.
Ama offside.
Well, the chance looked to be on, but found him.
Yani kaçırdı da offside. Bakesetaş Babacar'a doğru. Babacar Kerim Adeyemi'yi kaçırdı. Adeyemi o güzel vurdu ama direkt Ramazan'ın üstüne.
Priority was to hang on to the ball, which he did. The cut back.
Hadi Ferdi.
Well, you know, I don't think the goalkeeper will be the slightest bit bothered by that effort.
Olacak olacak, tamam, sıkıntı yok. Ferdi güzel vurdu.
Well, he won't want to watch that on the replay, I tell you.
O pozisyon geliyor, onu yapması gerekiyordu, onu yaptı.
He was way, way wide there.
Kızmayacağız. Babacar basıyor ileride. Köse uzun oynadı Ramazan.
Example of how to intercept.
Bakesetaş'ın önüne doğru. Allah, Kerim Adeyemi.
And he's broken free.
It has to be, surely.
Abi
Couldn't grab hold of it.
yanlış yöne doğru çekiyorum adamı. Allah! Kulgar.
He has time to play it over.
Mobonç içeri orta attırma.
Not far away at all with the volley.
Yan ağlarda.
Davidson moving into the advanced position. And the danger is averted. Well, the referee not too happy with the challenge and blows for a free kick.
Foul mü ya? Ne foul abi? Adam topa kaydık ya. Ona önüne doğru attık.
He's been admonished.
Davidson'u kaçırdım.
The attack continues. They're making considerable progress. Well, when all was said and done, he's Sadiku.
Ah!
Opportunity in the wide area.
Varga yapma.
Well, it could be on for him here.
Yapma. Yapma.
And a goal!
Yapma. Lanet olsun yapma ya.
1-0 it is. They've been pushing for the opener, and now they have it.
Well, here's the replay, and it's a...
Well, no danger now.
Avrupa Kupası'nda iyi oynadık. Moralli geldik. Bir şeyler yapabiliriz diye.
Adeyemi. Babacar. Karim Adeyemi.
Davison.
Will they get themselves level here? And a goal to level this contest.
Bu ya. Kısa paslar iyi iş çıkartıyoruz.
All even.
Dön geri al şu topu. Çok güzel. Ferdi'ye doğru.
Kadioglu on the offensive.
Hadi Ferdi.
He cuts it back. Can they take the lead?
Bu ya.
They've only gone and grabbed another one.
Bu. 2-1.
Two goals in quick succession.
Bak işte istediğimiz oyunlar.
Now they have the lead.
Kırdık zinciri ya. Bu kadar basit.
No wonder they're celebrating.
Ama önce illa gol yememiz mi lazım bizim bunun için? Davison şut vuramıyor vuramıyor dedik, adam gol attı.
Well, as we see from the replay, it's a classic pullback cross that sets up the chance.
Yine Ferdi çok iyi getirdi topu.
And then the composure is impressive as he smashes the ball with all he has to beat a forlorn
Çaprazdan güzel vurdu Davidson. Adeyemi. Güzel döndü Adeyemi. Hop Ferdi'nin önüne doğru.
Excellent vision.
Hadi Ferdi.
Well, the threat was very real.
Abi daha iyi bir imkan <laughs> yapamaz mıydık biz ya?
Marvellous defending.
Daha iyi şeyler. Anam. Ay. Oyuncu değişikliği yapalım. Bakasetas'ın kartı var. Hemen Bakasetas'ın yerine biz şuradan şöyle Salih Uçan'ı alalım. Barriero ile de Babacar oyuncu değişikliğini yapalım.
It is to be a
another chance.
Ulan adama gol makinesi ol dedik.
And into an attacking position. It's not too late for them.
Adeyemi'ye gol makinesi oluyor ama paslar sıfır. Yapma.
He takes aim.
Yapma. Yapma.
Well, that wasn't a million miles away.
Yapma. Bu dakikalarda yiyeceğimiz bir golün telafisi yok.
No, it was close. It was a decent effort. They'll keep plugging away, I'm sure.
Hadi beyler top çevireceğiz artık. Herkes ayağına top değsin bir kere. İçeride boşluk vardı. Güzel.
Tillman.
Tillman.
There to win it back.
Abi yapmayın. Ben top çevireceğiz diyorum.
Moving into the advanced position.
Daha ilk pasımızda topu kaybediyoruz ya.
In behind for him to chase. He's in position.
Mugonç izin verme Mugonç.
Teammate available. Oh, a goal!
Allah belanızı vermesin ya.
That levels it in the closing phase of this game.
Vallahi nefret ettim ya. Ya bu kadar salaklık olur mu? Mugonç'a bak geri çekiliyor ya.
Well, here's the replay. He's done really well to get his head up and pick out a teammate.
Well, adding up all the stoppages, we will have 2 extra minutes. It's not lost on them what a goal could mean at this late stage.
Koş. Koş.
Must take the lead here. And they do.
İşte bu be.
And with so little time left, that will surely be decisive.
3 oldu. Son saniyede Adam.
Astonishing drama.
Abi
Well, here's the replay, and as we see, it's a class ball through to split the defence, and he composes himself, coolly slides it past a lonely keeper, who will be asking questions about where his back four went to.
Ferdi bütün defans önüne çekti. Bariyeri çok kötü vurdu. Direkten girdi top ya. Abi çok iyi. 3 puana çok yakınız ya. 3 puana çok yakınız. Maçın direkt bitmesi lazım. Bitir hakem. 90 artı 7'de gel ve bitti.
And that is that. The referee blows his whistle for full time, and it's a victory for the visitors, Lee.
Ligdeki 3 puanımızı aldık. Çok zorlandık. Son saniye golüyle.
Well, split that.
Maçın adamı Davison oldu. Oldukça da iyi iş çıkardı. Maç sonu röportajı vereceğim ve akabinde tesislerde görüşürüz. Vallahi çok iyi işler çıkarttık. Gerçekten son maçı ipten aldık desek yeridir resmen. Son saniye golüyle yırttık. Adam'a uzun zamandan beri forma şansı vermiyordum. Hep dönüşümlü olarak oynatıyordum ama bu sefer çok iyi oynadı. Rakip neymiş o? Yeni Zelanda'dan bir teklifimiz var ama abi tabii ki de reddediyorum. Yeni Zelanda ile şu anlık bir işimiz yok. Rakip Karagümrük olacak tabii ki de. Buradan No 23 kanalına da bir selam çakmış olalım bu şekilde. Ama bu maçı bir sonraki bölümde oynayacağız. Evet dostum, bir bölümün daha sonuna geldik. Umarım video ve seri hoşuna gitmiştir ve beğenmişsindir. Beğendiysen videoyu bir like de alırım. Kanala abone değilsen de abone olup ailemize katılabilirsin. Kendine çok dikkat et. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sen yoksan bir kişi eksiyiz. Bay bay. Görüşürüz.